Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bilgi Sarmal iki bin yirmi iki model A Y T branş denemelerini birlikte incelemek istedim. on beş çarpı kırk şeklinde arkadaşlar, iki bin yirmi iki Y K S'de geçerli kazanımlara göre hazırlanmış. Video çözüm var arkadaşlar. Ee, çok güzel video çözümleri var. Kesinlikle tavsiye ederim izlemenizi. Ee, beni başarı hikayesi yazanlardan dinle diye de bir, e, bölüm hazırlamışlar arkadaşlar. Yazar kadromuz yine aynı. Geçen sene de çözmüştük arkadaşlar, biliyorsunuz. İsterseniz benim şimdi gösterdiğim video ile geçen seneki yaptığım çözümleri inceleyin. Aradaki değişim oranını görürsünüz. Bana çok fazla değişim var gibi gözüktü arkadaşlar. Tabii ki siz kendiniz de bir inceleyin. dört denemeyi sizler için çıkardım. Öncelikle çok kolay bir şekilde kopuyor arkadaşlar. Birinci deneme şu şekilde birlikte bakalım. Yavaş yavaş geçelim. Siz de soruları görürsünüz arkadaşlar. Az daha mı yaklaşalım? Az daha yaklaşabilirmişim. Evet. Basit gibi duruyor biliyorsunuz. Birinci denemeden zaten çok zorlamazlar. Şöyle bütün soruları ben size göstereyim. Şöyle. Siz durdurup çözüp kalitesini anlayabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bu ilk deneme için. Uzun uzun göstereceğim arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak ama en azından bütün soruları görüp e, satın almaya karar verecek arkadaşlar için faydalı olur diye düşünüyorum. Şöyle. Şurada mesela bir integral sorusu var. Çok da dediğim gibi ilk denemeden öyle çok zorlamamışlar ama vardır bunun içinde. Ben şu an göremiyorumdur. Zor soru da vardır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yüzde elli oranı da değiştiğini düşünüyorum. Belki biraz daha fazladır. Yayın evinin kendi açıklaması daha önemli tabii bizim için. Bir de bir hayli süre geçti. Geçen sene çözdüklerimi hatırlayamıyorum maalesef. Şöyle göstereyim. Bu birinci denemeydi değerli arkadaşlar. Geçen sene en zor hangisiydi muhabbeti sıkça dönen dördüncü denemede sizlere göstermek istiyorum. Geçen sene dörtte zorlanmıştık arkadaşlar. Bakın mesela şimdi şunu hatırladım. Bu soruyu ben geçen sene gördüm. Birinci denemede gördüm diye hatırlıyorum. Bunu da gördüm. Yani bazılarının yerleri de değiştirilmiş tabii ki. Şöyle göstereyim. Mesela şu soruyu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Herkes deli olmuştu. Evet, şöyle devam ediyorum. Şurada bir tane daha soru varmış. Güzel bir denemeydi bu. Çok netlerimiz düşmüştü bir anda hepimizin. Evet. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar, herkes, e, daha net bir karar verebilsin diye toplam dört tane denemeyi sizlere göstereceğim. Şöyle bakalım integrallerimiz. Trigonometriden tarih soruları. dört tane, beş tane trigo koymuşlar buna. Değil mi?
Şöyle göstereyim. Bir de arkadaşlar on beşimi göstereyim. Çok da vaktinizi almayayım. En sona gidelim. Geçen sene işte en sonuncusunu bilerek kolay koymuşlar hocam falan muhabbet çok dönüyordu. Şöyle. Kesinlikle arkadaşlar geçen senenin kral yayınlarından biri, yani en çok satılan denemelerinden biriydi. Bu sene de yine öyle olacağını düşünüyorum açıkçası. Sarmal kadrosunu gitgide güçlendiriyor çünkü açıkçası. Şöyle göstereyim. Evet, integrallerimiz. Şurada bir tane şu çıkma sınav sorusunun biraz değiştirilmişi. Şöyle göstereyim. Ve sanırım son sayfalara geldik. Ya arkasındaki şeyden dolayı yapıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu en arkada da tabii ki hangi konudan yanlış yaptığınızı görebilmeniz için ya da boş bıraktığınızı görebilmeniz için bir e, konu, konu kazanım e, sayfası hazırlamışlar. Bence gayet güzel arkadaşlar. Satın alacak arkadaşlar için tekrar hatırlatıyorum. Değişim oranı yüzde elli civarında arkadaşlar. Sanırım biz de ilerleyen günlerde hız ve rengi bitirdikten sonra bu yayına geçeceğiz. Tabii yine oylama yaparız. Karar veririz birlikte. Ama hatırlatmak istiyorum. Elimdeki denemeler bittikten sonra üç dört beş e, T üç dört beş T Y T matematik denemesi ve hız ve renk A Y T matematik denemesi çözeceğim. Tekrar hatırlatmak isterim. Almak isteyenlere buradan tekrar duyurmuş olayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz.